Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan en önce siz haberdar olasınız. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen Star TV'nin en çok ilgi gören yaz dizisi Ada Masalı'nın başrol oyuncusu Ayça Ayşin Turan'dan ve setinden oyuncularından yeni kareler geldi. Arkadaşlar, fotoğraflardan gözüktüğü gibi Ayça Ayşin Turan setin kamera arkasında saç bakımını yapıyor. İşte Ayça Ayşin Turan saç bakımı yaptığı anları böyle sosyal medya hesabından paylaştı. Ben de sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.